Sevgili Türkiye Madeni Eşya Federasyonu üyeleri, iki bin on dört yılı esnaf teşkilatları adına heyecanlı bir seçim süreciyle başladı. Ve bu aynı heyecanı millete hizmet yolunda maden iş koluna bağlı odalarımızla teşkilatlarımızın birleştiricisi, bütünleştiricisi olan Türkiye Madeni Eşya Federasyonu seçimlerini Haziran ayı içerisinde yaşayacağız. Bu program vesilesiyle sizlerle bir araya gelmenin, hanelerinize, işletmelerinize misafir olmanın memnuniyeti içinde hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Öncelikle sizlere kendimi tanıtmak isterim. bin dokuz yüz seksen bir yılında Bursa'da doğdum. Beşevler İlkokulu'ndan mezun oldum. Bursa'nın Yenişehir kazasının Yolören köyünden orta öğrenimimi tamamladım. Bursa İmam Hatip Lisesi'nden mezun oldum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında geleneksel işletmecilik mantığıyla baba mesleği olan otojant lastik tamir ve bakım üzerine iş yeri açtım. İki yıl bu sektörde faaliyet gösterdim. iki bin bir yılı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde mimarlık okudum. Burada okulu yarıda bırakıp Suriye'nin Şam şehrine yerleştim. Şam Yüksek İslam Akademisi'nde bir yıl Arapça eğitim aldım. Anadolu Üniversitesi İktisadi İdare Bilimler Fakültesinden mezun oldum. Bakanlık onaylı Dış Ticaret Elemanı Yetiştiriciliği belgesine sahibim. İngilizce ve Arapça bilmekteyim. iki bin sekiz yılında kısa dönem askerliğimi yaptım. iki bin dokuz iki bin on bir yıllarında Çetin Civata A Ş'nin Güney Marmara satış sorumlusu olarak çalıştım. iki bin on bir yılı Ocak ayında çalıştığım firmadan ayrılıp iki bin on bir Mayıs ayında Bursa Nalburlar ve Hırdavatçılar Odası'na kayıt oldum. BEKA bağlantı elemanları çatısı altında toptan, vida, civata, somun ve özelliği olan bağlantı ekipmanlarının alım ve satımını yapmaktayım. Aynı zamanda İlahiyat Fakültesi ikinci sınıf öğrencisi olup kişisel gelişim, seminer ve bunun gibi programlara katılarak kendimi geliştirmekte, mevcut misyon ve vizyonumu korumaya çalışmaktayım. Değerli meslektaşlarım, iki bin on dört yılının ülkemize, milletimize, tüm insanlığa barış, huzur, bereket getirmesini diliyorum. iki bin on dördün iki bin on üçe ve önceki tüm yıllardan çok daha iyi geçmesini, dünyanın her yerinde çatışmaların sona erdiği, acıların dindiği, yoksulluğun azaldığı, dostluk, kardeşlik, birlik ve dayanışma duygularının güç kazandığı bir yıl olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.
Ülkemizde iki bin on dört yılının barış, huzur, refah atmosferinde istikrar ve güvenle kalkınan, sorunlarını çözmüş, daha ileri demokratik bir standarda ulaşmış bir Türkiye için yeni bir milat olmasını gönülden arzu ediyorum. Kıymetli Türkiye Madeni Eşya Sanatkarları üyeleri, Haziran ayı içerisinde yapacağımız genel kurulumuzda önümüzdeki dört yıl için Türkiye Madeni Eşya Federasyonu Başkan, Yönetim ve Denetim Kurulu'nu seçeceğiz. Bu toplantımızın ülkemize siz değerli esnaf ve zanaatkar meslektaşlarım adına hayırlı, uğurlu olmasını en kalbi duygularımla temenni ederim. Ve bu hizmet yarışında şahsımın da adaylığını bildirir, hakkımızdan hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Seçim çalışma programım hakkında sizleri bilgilendirmek isterim. yirmi adımda ideal federasyon. Federasyon Başkanı marifetiyle kamu kuruluşları, siyasi parti temsilcilikleri, hükümet ve muhalefetle ilişkilerimiz geliştirilip alt komisyonlarda konumuzla ilgili kanun teklifi ve düzenlemelerle temsil, temsili halk olunan kurum adına seçtiğimiz federasyon başkanı marifetiyle elimiz kuvvetli olacak. Federasyonumuzca kadın, genç ve engellilere yönelik eğitim ve sağlık merkezi kazandırılacak. Federasyonumuza bağlı odalarca bulunduğunuz ilde ve ilçede belediyeler bünyesinde sadece esnafa hizmet veren bir masa oluşturulacak. Federasyonumuzca online hizmet merkezi kurulacak. Web tabanlı iletişim masasından sizlerden gelen her türlü öneri, istek, dilek ve şikayet Federasyon Başkanı tarafından takip edilecek. Yeni bir federasyon binamız olacak. Federasyonumuza bağlı illerde fakir insanlarımızın çocukları tespit edilip sünnet şöleni tertip edilecek. Federasyonumuzca delegelerimize ve halkımıza konserler tertip edilerek moral motivasyon desteği sağlanacak ve bunları sponsor desteğiyle gerçekleştireceğiz. Doğum günlerinizde yönetim kurulu ve personel olarak sizlere kutlama mesajı gönderilecek, federasyonumuzu sembolize eden rozetler yaptırılacak ve üye kimliklerinizle yapacağımız iş protokolleri sayesinde indirim kazanacaksınız. Yönetime geldikten sonra esnaf ve sanatkarlarımız iş yerlerinde ziyaret edilecek, meseleleri dinlenecek, yeni bilgiler seri olarak kendilerine aktarılacak, sizlere bayram kartı gönderilecek, hizmet binamızda bayramlaşmalar tertip edilecek, esnaf ve sanatkarlarımızın bir araya gelmesi sağlanacaktır.
Federasyona bağlı kuracağımız her ildeki alt komisyonlarla şehrinizdeki kamu kurum ve kuruluşlarıyla yakın ilişkiler kurulacak, sizlerin haklı meseleleri ilgili makamlara aktarılacak. on yedi dalda meslek komisyonları kurularak birbirinden farklı on iki dalda ücret tarifesi uygulanmasına geçilecek, civar il ve ilçelerdeki madeni sanatkar odalarında rehber olunacaktır. KOSGEB destekli Üniversiteler ve Çalışma Bakanlığı Bölge Müdürlüğü ile ilişkiler kurulacak, ileriye dönük programlar üzerinde görüşmeler yapılacak, Çıraklık Eğitim Okulu ve Endüstri Meslek Lisesi Müdürlüğü ile koordineli çalışmalar neticesinde öğrenci imtihan komisyonlarında görevli gönderilecektir. Federasyonumuzca il ve ilçemizde kamu yararına faaliyet gösteren dernek ve sivil toplum teşekküllerine bütçemizin el verdiği ölçüde maddi yardımda bulunacaktır. Üyelerimizin müşterileri ile karşılaştıkları sorunlara çözüm bulunmak için federasyonumuza bağlı il ve ilçelerdeki odalarımızca hakem heyeti oluşturulacak. Ayrıca kurum ve kuruluşlarla sıcak ilişkiler sürdürülerek üyelerimizin sorunlarının takipçisi olunacak. Bu hakem federasyonlarımız tarafından belli periyotlar halinde eğitimlere tabi tutulacak. Federasyonumuza bağlı oda başkanlarımıza seminerler, çalıştaylar, paneller ve eğitim günleri düzenlenecek. Federasyon başkanı marifetiyle bu eğitimlerden konumla ilgili olanları kendim vereceğim. Üyelerimizi ilgilendiren konularda ve özel günlerde çabuk ve ekonomik olarak ulaşılabilmek maksadıyla S M S kısa mesaj programı hizmete başlatılacak. Milli Eğitim Bakanlığı İl ve İlçe Müdürlüğü ile temasa geçilecek. Eğitim günlerin altyapısı olan teknik bilgilere uyum sağlanması, sanat okullarının öğretmenleriyle organize olunarak teknoloji, bilgi, öğretiminin iç içe olunmasıyla bugünlerin imalat, tamirat, bakım ve onarım sanayi temelleri atılacak. Federasyon Başkanınız temsili şahanesiyle siz değerli delegelerini bilgilendirmek adına Avrupa Birliği destekli fonların takipçisi olunacak. Yabancı bir dil bilmem hasebiyle ikili diyaloglarda temsil makamının merkezinde en doğru ve en kesin bilgiyi bizden ulaşabileceksiniz. Başkanlara ve yönetim kurulu üyelerine kimlik kartı kazandırılacak. Federasyon Başkanı marifetiyle Türkiye genelinde anlaşma yapacağımız kurumlarla iş protokolleri yapacağız.
Bağlı bulunduğunuz birlikle koordineli çalışıp Madeni Eşya Odası'na bağlı siz değerli meslektaşlarımı ön plana çıkarıp layık olduğunuz değerin ve önemin farkını fark etmenizi Federasyon Başkanı marifetiyle gerçekleştireceğiz. Ve şunu özellikle bilmenizi isterim. Biz dualarla yürüyen bir milletiz. Selçuklu Devleti'nin temel harcında dualar vardır. Osmanlı Devleti'nin hamurunda başta Şeyh Edebali olmak üzere nice gönül erinin hayır duaları vardır. Türkiye Cumhuriyeti yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara Hacı Bayram Camii'nde okunan Hatm-ı Şerif'le Ulus'ta eski meclis binasının önünde yapılan dualarla kutlu yürüyüşüne başlamıştır. Bizim vatanımız, bizim cumhuriyetimiz fedakarlık üzerine, kahramanlık üzerine, şehitlerimizin kanı üzerine olduğu kadar hayır dualar üzerine bina edilmiş, hayır dualarla ayakta duran ve dualarla geleceğe yürüyen bir ülkedir. Şundan emin olunuz ki bu topraklar üzerinde ezanlar okunduğu müddetçe bu milletin fertlerinin iki dudağından ihlasla, samimiyetle, inançla dualar döküldüğü müddetçe bizler de milletçe çalıştığımız, emek sarf ettiğimiz, gayret ettiğimiz sürece hiç kimse, hiçbir el, hiçbir emel bağımsızlığımızı, kardeşliğimizi, dirliğimizi bozamayacaktır. Sıkıntılar aşılır, zorluklar geride bırakılır, badireler tek tek atlatılır ve bu kutlu millet kutlu yürüyüşüne kesintisiz olarak devam eder. Yeis, keder, karamsarlık, umutsuzluk bizim esnaf ve sanatkar olarak hiçbir zaman karakterimiz olmadı. Tarihte en çaresiz zamanlarda elimizle, dilimizle bir şey yapamaz hale geldiğimiz dönemlerde kalbimizle ettiğimiz samimi dualar, işte bunun sayesinde aydınlık şafaklarla kucaklaştık. Sarıkamış'ta on binlerce yiğidimizi kaybetsek de, Çanakkale'de bir o kadar zayiat versek de, onlarca cephede nice Mehmet'i yitirsek de, topraklarımızın neredeyse yarısı işgal edilse de, dualardan ve duanın yüreğimizde açtığı inşirahtan asla vazgeçmedik. Ben sizleri Allah'a ve bizleri de dualarınızı emanet ediyor. Türkiye Madeni Eşya Federasyonu Başkan Adayı şahsım ve Yönetim ve Denetim Kurulum adına sizleri saygıyla selamlar, hayırlı işler diler, hayır dualarınızı bekleriz. Allah yar ve yardımcımız olsun.